Eğer yol kenarlarında bariyerler olmasaydı günümüzün devasa otoyollarında araç kullanmak çok daha tehlikeli olurdu. Arabaların geçmesini engelleyen direkler veya bariyerler olmasaydı aynı şekilde binalar ve yaya yolları da bir o kadar daha tehlikeli olacaktı. Peki bu yol bariyerlerinin nasıl çalıştığını veya nasıl yapıldığını hiç düşündünüz mü? Yapımları oldukça basit olsa da aynı zamanda bu sistemlerin yoldaki araçlardan daha güçlü olmaları gerekiyor. Gelin dünyadaki en iyi bariyer sistemlerinden bazılarının nasıl çalıştığına bir göz atalım. E T I markalı bariyer sistemi. Türkiye'de en çok kullanılan geleneksel bariyer sistemi yeterli olsa da bu silindirli bariyer sistemi rakiplerinden daha iyi çalışıyor. Masif çelik bariyer bu cihazı güçlendirmek için görev yapan bir dizi yüksek mukavemetli silindirle beton yol yüzeyine sağlam bir şekilde yerleştirilir. Makara sistemi bir kaza durumunda bariyer sisteminin desteklenmesine yardımcı olmakla kalmıyor. Aynı zamanda çarpışmanın şiddetini de azaltıyor. Bu sistem çarpışma kuvvetinin daha geniş bir alana yayılmasını sağlayan çelik merkezin etrafında dönen silindirik makaralar içeriyor. Bu aynı zamanda aracın devrilme olasılığını azaltıyor ve yolcuların hayatta kalma şansını arttırıyor. Yol fermuar sistemi. Bu yol bariyer sistemi yalnızca trafiği yönlendirecek kadar güçlü ve sağlam olmakla kalmaz, aynı zamanda bunun için tasarlanmış bir araç kullanılarak da kolayca yeniden konumlandırılabilir. Bu yol bariyerlerinin her bir bölümü pim ve delik bağlantılarını kullanarak diğerleriyle kilitlenir. Bu bir sonraki bölüme bağlı kalırken hafifçe dönmelerine de olanak tanır. Özel yol fermuar makinesi bariyerleri yeniden konumlandırmak için kullanılır ve kullanımda olan en ilginç bariyer yapı sistemlerinden biridir. Kama bariyeri. Bazı bariyer sistemleri trafik akışını yönlendirmek için kalıcı olarak yerinde tutulurken, kamalı bariyer özellikle kaçak araçları, yani bir binaya veya başka bir alana çarpma niyetinde olan araçları durdurmak için tasarlanmıştır. Arabaları bir anda durdurmak için kama bariyeri hızlı bir şekilde yükseltilebilir. Bu bariyer sistemi genellikle bina giriş noktalarına ve güvenlik kontrol noktalarına kurulur. Kullanılmadığı zaman düz durur ve trafiğin serbestçe akmasını sağlar. Ancak bir tehdit oluştuğunda yer altına kurulan hidrolik sistem kullanılarak hızlı ve sessiz bir şekilde kaldırılabilir. Yüksek mukavemetli yükseltilebilir bariyer. En eski acil durum bariyer sistemlerinden biridir. Temel olarak zeminin derinliklerine gömülü direklerden oluşan bariyerdir. Bazı bariyerler araçların aşağı konumdayken normal şekilde üzerlerinden geçmesine izin verecek şekilde kaldırılıp alçaltılacak şekilde tasarlanmıştır. Araçların girmesini önlemek için hidrolik kullanılarak hızlı bir şekilde kaldırılabilir. Mantar bariyer sistemleri geçen araçlara karşı koruma görevi görebildikleri için yayalarla paylaşılan kaldırımlar veya yollar için çok kullanışlıdır. Mühendislikleri de basittir. Zemine gömülü bir manşonun içinde yükselen ve alçalan sert çubuklardan oluşurlar.
Taşınabilir çivili mobil bariyer. Bu taşınabilir çivili mobil bariyer, araç güvenliğine ve büyük toplantılara veya binalara yönelik araç saldırılarına karşı koruma sağlamak için tamamen mobil bir çözümdür. Çivili bariyer basitçe araçların çarpıldığında ters dönmesini sağlamak için tasarlanmış çelik bir çerçevedir ve bir kaldıraç gibi çalışarak bu sistem aracın ileri yöndeki hareketini yukarı yöndeki harekete doğru dönüştürür. Araçları havaya kaldırır ve tamamen durdurur. Acil durum güvenlik bariyerlerinden yenilikçi karayolu bariyerlerine kadar bu sistemler modern trafik ve altyapı tasarımının önemli bir unsurudur. Peki sizin şehriniz olsa bu sistemlerden hangisini ya da hangilerini kullanırdınız? Yorumlarda belirtebilirsiniz.